Thapki, ne yaptın sen böyle? Ben sen ve Bihan'ın evliliği için özel olarak yaptırdım bunu. Bihan'la bir fotoğrafın. Ama sen daha bakmadan onu atıverdin. Bihan'la arandaki bağ bu çerçeve gibi paramparça oldu. Bir daha asla bir araya gelmez.
Çerçeve kırıldı. Ama sen bir şey fark etmemişsin. Bak. Bihan'la fotoğrafımda tek bir çizik bile yok. Aynı aramızdaki bağ gibi. Şimdi göreceksin. Aramızdaki bağ hiçbir zaman zarar görmeyecek.
Öyle mi? Peki. 48 saat. Aslında 12 saati doldu bile. Bu 36 saatte ne yapacaksın Thapki? Bihan'la arandaki bağı nasıl kurtaracaksın?
Sen bilmiyor olabilirsin. Gerçekleri, duyguları öğrenmek 36 saniye bile sürmez. Sana göre benim hala 36 saatim var. Ben Bihan'ımı mutlaka geri getireceğim. Hem de ne pahasına olursa olsun sana yemin ediyorum. Evet. Sana meydan okuyorum.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim. Bihan, biliyorum ki birlikte geçirdiğimiz sevgi dolu anları görünce öfkeni bir süreliğine mutlaka geride bırakacaksın. En azından beni bir kez dinleyeceksin. İşte o zaman ben sana bütün gerçekleri anlatacağım. Dolabıma özel bir şifre koydum Dhruv Pandey. Çünkü artık hiç risk alacak durumda değilim. Kapıyı da kilitledim. Bu sefer beni kandırma çabaların boşa gidecek Dhruv Pandey. Ama videoyu göstermek için Bihan'ı buraya nasıl getireceğim?